Ortak akıl toplantısı, ben birazcık daha herhalde konuşacağım bu durumda.
Evet. Evet.
İstersen bilmiyorum sen nasıl düşünüyorsun?
Bir giriş e, yapayım ben.
Peki.
E, daha önce yine e, Tekirdağ Valisi'nin önderliğinde bir toplantı yapılmıştı. Bu da ikincisi oldu. Biz de burada sık sık hani ne zaman gündeme gelecek ikincisi diyorduk. İkincisi de yine e, Tekirdağ Valisi Sayın Recep Soytürk'ün başkanlığında yapıldı. E, sekiz milletvekilinin tamamının katılmış olması birincisi çok güzel. E, ikincisi e, Ercan Bey, e, Büyükşehir Belediye Başkanı geçtiğimiz toplantıda yoktu. Bunda varmış Büyükşehir Belediye Başkanı. E, Ticaret Odası Başkanları, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Volkan Nallar, e, Süleymanpaşa Kaymakamı'nın katılımıyla. Tabii yine her zaman olduğu gibi basına kapalı olarak e, gerçekleştirildi. Biz basın mensupları olarak, vatandaş olarak aslında toplantının içeriği çok güzel ama içeride ne konuşuldu? E, bunları ne yazık ki bilmiyoruz. Geçtiğimiz hafta işte Çorlu'da olay bir koku vardı. Mesela o gündeme getirildi mi? E, fabrika atıkları, çevre kirliliği, bunları merak ederek e, bu buraya paylaşıyoruz.
Şimdi bir iki düzeltme yapacağım, özür dilerim. Bu üçüncüsüymüş. Ben de iki biliyordum. Dün Sayın Mestan Özcan dedi ki üçüncü. Birincisini valilikte yaptık.
Tamam.
İkincisini orada daha dar kapsamlı beş altı vekille.
Ankara'da herhalde.
İkincisi hayır hayır Tekirdağ Valiliğinde birincisi.
He. Tamam.
İkincisi Çorlu'da daha geniş kapsamlı.
He.
Üçüncüsü de e, Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde e, böyle bir toplantı yapıldı.
Evet.
Şimdi burada tabii iki üç tane görüş var. Birinci, birinci görüş diyor ki aa ne güzel ya, yıllardır bir araya gelemiyorduk, bir araya geldik, fotoğraf verdik. Buradan çok sevinenler var.
Tamam, o güzel. Bak, fotoğraf verilmesi, hiç bir araya gelinmemesi doğru. Bak o güzel. Ama icraat önemli bizim için.
Ya neresi güzel, ben yani o kadar demek ki o, ama bir sözümü bitireyim.
Şimdi mesela Ercan Bey, araya tabii karşılıklı konuşuyoruz. Bizim programımızın özelliği o. İlhami Vekil seçildiği sene ne demişti? sekiz vekille inşallah o zaman yedi idi. Bir araya gelmeyi planlıyoruz. Bir türlü olmadı. İlk defa bu sene oluyor. Bu güzel.
Bu güzel.
Bu kare güzel.
Demek ki o kadar kötü durumdayız.
Yani o kadar kötüydük yani. Hiç bir araya gelmiyordular.
O kadar kötü durumdaydık.
Evet.
Ee, bir araya zaten şimdi bir araya gelmiyorduk derken burada tabii e, AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Deva Partisi dört milletvekili, yani mecliste bizi temsil eden sekiz vekilin dört partiden sekiz vekil var.
Bu güzel. Devam.
Ama zaten Cumhuriyet Halk Partiler yan yana gelmiyor baktığın zaman.
Doğru.
Yani bir de öyle bir durum var. Zaten bizim şehrimizde yaşamayan milletvekilleri var. Sürekli Ankara'da, tamam belki orada olması gerekiyor ama görmediğimiz vekiller var. Maalesef içinde bulunduğumuz ortam o kadar acı ki biz sekiz vekili ve valiyi, belediye başkanı yan yana, aa ne güzel ya, abi ne yaptınız, çay mı içtiniz?
Seviniyoruz.
Hani eskiden çok özür dilerim işte ne bileyim altın günü mü yaptınız burada? Tamam yan yana geldiniz. Şey mi sırayla sırayla altın mı çekildi?
İlk defa.
Bu sefer sıra kimdeydi altın? Sayın Valimiz acaba bu altın günü mü yapıldı burada? Tabii Ramazan çay çorba olmamıştır bu toplantıda da. Ya abi bu şehrin onlarca sorunu var. Biz herhalde ben farklı bir dünyadayım.
Anladığım kadarıyla. Burada şimdi hep şunu söylüyoruz. Selcan Vekil'le de röportaj yaptım. E işte kardeşim e, Milli Güvenlik Kurulu toplantısı basına açık mı oluyor? Yok işte ya tabii ki biz burası Milli Güvenlik Kurulu. Burası şehrin hani ortak akıl dediğimiz zaman bu siyasiler siyasiler bize hesap verecek. Bak demokrasilerde devleti siyasiler yönetir. Siyasileri de vatandaş yönetir. Devlet siyasilere hesap verecek, siyasiler de bize hesap verecek. Bunun çeşitli şeyi var. Hesap verme dönemi var. Evet, devlet vali, işte milletvekillerine diyecek ki neyi yaptınız efendim? Biz halk adına sizden bunu soruyoruz. Ama biz o kadar kaybetmişiz ki ne demokrasi kalmış, ne inanç kalmış, ne ne bileyim hiçbir şey kalmadığı için biz böyle sekiz kişi yan yana gelince aa bravo ya çok güzel, çok sevindim, çok sevindim.
Ben öyle düşünüyorum. Hiç görmediğimiz bir tablo oldu. Bak içeriğini konuşacağız.
Tabloya seviniyoruz.
Ben sadece şu görüntü güzel. İçeriğinde ne olmuş? Bunlar konuşulmuş mu? Onları tabii ki konuşacağız ama ilk defa tarihinde sekiz, bir de farklı, dört farklı e, partiden sekiz milletvekilinin Vali Bey'in önderliğinde bir araya gelmesinin karesi güzel.
Ya o kadar yeterli bize.
Ben öyle bir şey demiyorum bak.
Hayır ben genel manada söylüyorum.
Kare güzel.
Kare güzel, evet.
İçerik biz bilmiyoruz ne konuşuldu.
Evet.
En azından bu kare güzel.
İşte şimdi bunu sorduğum zaman Selcan Vekil'in az önce dediğim gibi ya tabii ki Sayın Valimiz, jandarma komutanı, emniyet müdürü, ne bileyim bir asayiş toplantısı yapılır.
Hı hı.
Benim orada ne konuşuyorsunuz söyleyin bakayım deme hakkım var mı? Yok böyle bir şey. Ne bileyim AK Parti milletvekili kendi e, yönetimiyle bir toplantı yapar. Ne konuştunuz deme hakkımız var mı? Vatandaş olarak, gazeteci olarak yok. Ama burada siyasiler, devlet, oda başkanları fotoğrafı azıcık daha yani e,
O siyasileri oraya biz gönderdik zaten. Bize açıklama yapması gerek. O ayrı bir şey Ercan Bey.
yani bunları düşündüğün zaman diyorsun ki ya o zaman burada hani tamam basını almadın tabii ki eyvallah.
Tabii ki.
Canlı yayın yapacak halin yok eyvallah. Ama hiç olmazsa toplantıya girmeden önce, girdikten sonra hiç olmazsa AK Partili milletvekilleri efendim biz bunları bunları konuştuk.
Rapor değil mi?
Ya bir vatandaşa bir açıklayın. Bu şehirde onlarca sorun var. Bak burada işte masa. Şimdi diyorlar ki Süleyman Paşa'yı konuştuk. E o zaman Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'nın orada ne işi var? Hayrabolu Ticaret ve Sanayi Odası'nın orada ne işi var?
Sadece Süleymanpaşa konuşulduysa.
Neden? Neden sade Ticaret ve Sanayi Odası başkanları? Sami Kayın nerede? Esnaf odaları otuz üç tane birliğin esnafın başkanı.
O da başkanı. Doğru.
Yani burada acaba böyle büyük kapsamlı ki öyle anladığım kadarıyla şehrimizde yeni bir O S B mi kuruluyor? Liman mı konuşuluyor? Ya bu Konuşulabilir de. E bilelim. Bizim en büyük sıkıntımız çevre sorunu. Çevre sorunu burada konuşuldu mu, konuşulmadı mı?
Bir raporla sunabilirler en azından.
Yok.
Bazı hani bölümler gizli olabilir, basınla paylaşılmayacak gibi olabilir ama biz şimdi merak ettiğimiz şeyleri de bir rapor halinde basına bence de servis edilmesi gerekiyor Ercan Bey.
Şimdi şöyle valilikten iki satır bir açıklama var. Şehrimizin ekonomik sosyal sorunları konuşuldu.
Konuşuldu.
Yuvarlak, kocaman bir yuvarlak şey. Bakıyorsun masaya, tabii biz de boş durmuyoruz, inceliyoruz. Anladığım kadarıyla bir tane dosya dağıtılmış bütün herkese. Herkesin önündeki dosya bu. Ama bir kişi hariç. Şimdi şöyle bir not var. Ne konuşuldu bakıyoruz. Aa işte not alınca burada birileri böyle herhalde pek bir şey anlamamış orada, böyle durmuş, boş, bomboş karalamış.
İmza. İmza atmış.
Yani kim olduğunu biliyorum. Hadi burada söylemeyeyim. Büyük ihtimalle katılımcıların çoğu öyle. Ki ben bunu Sayın Mestan Hoca'na dün sordum. Ya de her toplantı her şey konuşulmaz. Sayın şeye sordum. Tabii toplantının genel manası kimseye bir şey söylemeyeceğiz diye bir şey anlaşılmış, anlaşma yapılmış. Söylemek istemiyorlar. Biz de sıkıştıracak halimiz yok. Ama bu şehirde onlarca sorunumuz var. Bu şey, bu insanlar da bu şehrin en önemli yöneticileri, şehrin valisi, milletvekilleri, hadi oda başkanları. İl başkanları nerede? Mesela bu şehirde baktığın zaman e, şeyi olmayan il başkanları da var. Daha geniş kapsamlı olacaksa eğer. Bir de burada hangi vekil, hangi vekil dediğim benim beni temsil eden kişi. Orada ne söyledin? Hangi sorunumu dile getirdin? Bunları benim öğrenme hakkım yok mu Ülgen Hanım?
Var tabii, kesinlikle var Ercan Bey. Yani ben de aynı şeyi düşünüyorum zaten.
Ama bak ben mesela toplantıya baktığım zaman orada gerçekten bu işi biraz ciddiye alan birisi var.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Şimdi Yiğit Öldür, Hakkı Neme, Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer. Neden? Başı belada. Her taraf sorun. Herkes Candan Yüceer'den bir şey bekliyor. Bak önündeki dosyaya, klasörlerce sorunla gelmiş oraya.
Evet.
Herkes bir not kağıdı, onu da büyük ihtimalle Tekirdağ Ticaret Odası dağıtmıştır.
İmza atıyor, evet.
Yani ya abi ama kusura bakmayın, bizim artık buraya dayandı. Biz nefes alamıyoruz Çorlu'da. Tekirdağ'da toplantı yaptınız. Ortak akıl toplantısı Sayın Vali, milletvekilleri. Ben de vatandaş olarak diyorum ki ya da gazeteci olarak ne konuştunuz? Tamam, iyi güzel, çok güzel fotoğraf. Sonuç e, söyleyemeyiz. Abi niye söyleyemiyorsunuz?
Gizli.
Çok gizli. Ya gizli ne? Yani bunu açıklarsak ulusal gündem mi sarsılacak? Amerika mı, dış güçler mi müdahale edecek? Asayiş sorunu mu? Uyuşturucu sorunu mu? Bak çok önemli sorunlar vardır.
Tabii.
Onlar açıklanmaz. Ama buradaki sorunu da milletvekilleri, bizim temsilcilerimiz açıklayamıyorsa e burada bir yanlışlık var ya.
Evet.
Yani burada çok büyük yanlışlık var.
Doğru.
Dediğim gibi demokraside siyasetçiler, vatandaşla devlet arasında devlet vali, biz vatandaşız. Diğer siyasiler de köprü. Orada soracak benim adıma, gelecek bir de bana diyecek ki orada şöyle şöyle konuştum. Aynı mecliste olduğu gibi.
Evet.
Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne biz niye gönderiyoruz milletvekillerini? Git bizim adıma, adımıza kanunları düzenle diye.
Sonra gelecek burada da vatandaşa, üyelerine, partililere, kamuoyuna anlatması lazım.
Doğru söylüyorsun.
İşin doğrusu bu.
Şimdi
Dolayısıyla e, böyle
başında da söylediğimiz gibi kare güzel bana göre, hani verilen hiç olmamış bir şey işte sekiz milletvekili dört farklı partiden. O kare çok güzel ama ne yazık ki içeriğini bilmediğimiz bir e, toplantı olmuş. Hayırlı olsun diyelim. Yapılacak başka bir şey yok.
yani şey olmasın ya, üzüldüğümüz nokta hani vatandaşın derdi, vatandaş derken biz de artık hani o klasik gazeteci kelimelerini kullanmak istemiyorum. Vatandaşın, ya ben de vatandaşım. Bu, bu zehiri en çok biz soluyoruz Çorlu'da.
Doğru.
E bu, bu bari konuşuldu mu, gündeme geldi mi?
Onu açıklasın hiç olmaz.
Yok. Onu konuşmadık. Abi ne konuştunuz o zaman? Ya bu şehrin en önemli sorunu şu anda tabii ki ekonomik sorun var. Şimdi burada ekonomik sorunu çözecek makam değil burası. Vali mi çözecek memleketin ekonomisini? Hayır. Ama bu şehirde fabrikalar açıktan deşarj ediyorsa, bacasına filtre takmayıp da açıktan bizi zehirliyorsa işte burada o konuşulacak.
İnsanlar ölüyorsa doğru.
En önemli yer burası. Ama siz yok biz yeni bir tarım arazisine O S B yapacağız. Oraya da yeni bir sanayi sitesi kuracağız. Buraya da bilmem ne yapacağız gibi planlar yapıyorsanız e, yani bilmiyorum. Demek ki aynı noktada değiliz. Biz Çorlu'da, Çorlu dediğimiz yerde Tekirdağ'ın en büyük ilçesi, hatta Trakya'nın, ya hatta baktığın zaman Türkiye'de sayılı kalabalık şehirlerden birisi, yanılmıyorsam yetmiş sekizinci yerleşim yeri. Sayın Ahmet Sarıkurt söyledi bunu da. E böyle bir şehirde insanlar nefes almakta zorlanırken e biz orada yan yana geldik, fotoğraf çektirdik, buna şükredin mesajı varsa bilemiyorum artık.
Yok.
E, toplantının gündemi de önemli. Daha da önemlisi bizim sorunlarımızın konuşulup konuşulmadığı. Ya ben bunu sordum Sayın Mestan Hoca'na, yok dedi. Ne bileyim bir şeye sordum, İYİ Parti Selcan Vekil'e, ya her şeyi açıklamak zorunda mıyız dedi. Ya Selcan Vekil de şaşırtıyor beni. Ya Sayın Vekilim sen gazeteci kökenlisin. Yani buradan geçtin oraya. Ne oldu da şimdi her şeyi açıklamak zorunda değiliz. Orası yok işte Milli Güvenlik Kurulu gibi bir ülke, şey, şehrin bilmem ne kurulu.
Hı hı.
Ya yapmayın ya. Ya siz siyasetçisiniz. Size görevimizi biz mi hatırlatacağız?
Evet.
Yani ben anlamakta zorluk çekiyorum Gülgün Hanım.
Evet.
Hani en azından bu işle ilgilenen vekilleri söylüyorum. Ya burası şehirle hiç alakası olmayanları zaten burada konuşmak da istemiyorum. Yani bu nasıl milletvekilliğidir demeyeceğim artık onlara. Ee, onlar kendilerini ya da takipçilerimiz biliyor. Ee, kokuya gelirsek ben dün e, Sayın Gökhan Diktaş'a bunu yayınladım. E, tabii kanalımıza ücretli abone olanlar röportajın tamamını izliyor. Onu da bir kez daha söylememe gerek yok. Daha kaliteli, daha özverili iş yapmaya çalıştığım için onun gerekçesi de Sayın Gökhan Diktaş bu olayın farkında. Ee, ama orada da şöyle bir durum var Gülgün Hanım. Gökhan Vekil daha geniş düşünüyor. Yani diyor ki işte biz sanayiciye filtre takması için e, ne denir ona, destekleme yapmamız lazım. Elektriği daha ucuza vermemiz lazım. Neden? Sanayicinin de çünkü rekabetten dolayı artık bu e, ne denir, geri dönüşüm, e, çevreye duyarlı üretim yapmak dünya çapında maliyetli. Sayın Gökhan Diktaş işin tabii içinden geliyor. Aynı zamanda Çevre Komisyonu üyesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. E, o da diyor ki işte devletten biz buraya kredi çıkaracağız, bacalara filtre takacağız. Elektriği yüzde elli bir ucuz verirsek bu sanayici e, çevreyi daha duyarlı olur, daha temiz olur. Ama bizim o kadar bekleyecek zamanımız yok. Ben artık e, devletten kredi alacak, bacasına onu takacak. Yok elektriği, ya bu kanun çıkacak, bilmem ne olacak. Bu iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık proje. Bize acil şey lazım. Diğer bir konu da çevreyle devam edersem, e, Sayın Gökhan Diktaş'la e, ve Sayın Mestan Özcan'la yaptığım röportajlarda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün bu konuda maalesef, yani gene Sayın Valinin emrinde tabii müdürlük, birazcık daha açıklamaları bir tek o beton santrallerine takıldı kaldı. Bu fabrikalara nasıl bir yaptırım uygulanıyor? Ne kadar para cezası kesildi? Kaç fabrikaya kesildi? Valla bunları da öğrenmek istiyoruz. Ee, Sayın Gökhan Diktaş mesela şeyi söyledi, onu da buradan belirteyim. Ee, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü bu denetimlerin arttırılması için mühendis kadrosunun arttırılmasını talep etmiş. Sayın Gökhan Diktaş da e, Çevre Bakanlığı'na bunu ilettim. E, Tekirdağ'ın e, kontrolleri daha sık yapılması için fabrikaların e, mühendis sayısını, kadrosunun arttırılması gerekiyor. Öyle bir ihtiyaç var anladığım kadarıyla. Sayın Gökhan Diktaş dedi ki onu da ilettik. En kısa zamanda mühendis kadrosu arttırılacak. Tabii Tekirdağ nüfusuyla e, ne bileyim bir Trabzon olamaz, ne bileyim işte bir Mardin olamaz baktığın zaman, bir Balıkesir olamaz. Neden? Bizde on dört tane organize sanayi bölgesi var. Bizim şehrimizin yapısı çok farklı. Bizim Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün sadece Süleymanpaşa'da olması yetmez. Çorlu'da, Çerkezköy'de, Kapaklı'da muhakkak şubelerin olması lazım. Yani ilçe müdürlüklerinin olması lazım. Bizim şehrimiz farklı bir şehir. E, bu da e, bilmiyorum farklı bir konu. Dolayısıyla biz takip ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Güzel bir fotoğraf olmuş diyelim.
Yapacak bir şey yok. Evet. Fotoğraf güzel.